Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Bana bir yeteneğinizi gösterir misiniz?
Ne?
Bir yetenek. Şu anda kayıttayım da bir yeteneğinizi.
Yetenek mi?
Evet.
Ne göstereyim? Bak. Şöyle yapabiliyorum bak.
<laughs> Güzel, ters çevir öyle ya.
Ne?
Elinin tersiyle göster. Daha güzel gözüküyor dedim.
Tersiyle mi? Nasıl? Şöyle mi? Nasıl?
Aynen. Oha. Güzel. Yayınlayabilir miyim peki?
Efendim?
Yayınlayabilir miyim?
Aa, YouTuber galiba.
Evet.
Hayır.
İyi.
Kanal attım.
Hesabını ne yazabilir misin Yaşar? Tamam.
İsminiz ne?
Benim Rojin, bunun da Ayşe.
Rujin. Memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Yayınlıyorum o zaman, bir sıkıntı yok.
Kanka hayır.
Arkadaşım istemiyormuş ama.
Tam onun yüzüne blur atarım.
<laughs> Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. Görüşürüz.
Bakacak mısın kanala?
Şey,
Anlamadım.
efendim? Kanal ismini yayınlayabilir misin?
Yazdım.
Aşağı. Bu mu? Yaşar mı?
Evet.
Tamam. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Rica ederim. Merhaba.
Mercedes'imiz nasıl?
Ay, yayıncı mısın?
Değilim ama şu anda kayıttayım.
Mercedes'imiz nasıl?
Bana bir yeteneğinizi gösterir misiniz?
Neyi?
Ne?
Bilet mi?
Bir yetenek.
Ha.
Oo, güzel. Güzel. Yalnız kamera ters duruyor. Onun farkında mısınız?
Evet.
Neden öyle?
Öyle.
Peki yayınlayabilir miyim bunu?
Ne?
Sen bilirsin.
Yayınlayabilir miyim diyorum.
Sen bilirsin.
Tamam. Kanalın adını yazayım buraya. Bakarsınız.
Yaz.
Tamam.
Aa, merak ettim. Yaşar Er.
Tur.
Ergü. YouTube değil mi?
Evet. Turda mısınız şu anda acaba?
Yaşar Ergü. Tamamdır.
Şu an turda
Yok.
Ne diyor?
mısınız?
Mercedes'teyiz şu an.
Mercedes Benz.
Onu anladım da.
Nasıl?
Herhangi bir okul gezisinde falan mısınız?
Hayır.
Ha, okey.
Ananı sikeyim çıktı lan.
Çıkacak tabii ki.
Bu mu?
Evet.
Dur bakayım.
Ben bakayım bir dur.
Ya.
Çıktın geri zekalı.
Sakin olun.
Sen niye gülüyorsun?
Ben mi? Ben.
Yo.
Kanka geç.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun kanka?
İyi sağ ol. Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, güzel. Videonla mıyım?
Evet.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Bana bir yeteneğini gösterir misin?
Yeteneğim.
Evet.
Aa bak çok güzel. Aa, her şeyi döküyordum. Dur.
Sakin, sakin.
Benim yeteneğim var ama güzel bir yeri, güzel bir yani yetenek mi bilmiyorum ama ben gırtlağımla çok şey yapabiliyorum.
Tamam.
Bak.
Mesela. <laughs> Güzel.
Bak bekle, bir şey daha var.
Oha.
<laughs>
Güzelmiş. Yayınlayabilir miyim?
Yayınlayabilirsin, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Nerede yayınlayacaksın?
Kanalın adını yazacağım bir dakika. Yazdım. Aynı zamanda adım. Senin adın ne?
Cemal.
Memnun oldum Cemal. Görüşmek üzere.
Bu ne? TikTok mu yoksa YouTube mu?
YouTube.
YouTube'da tamam.
TikTok'ta hiç bulunmadım. Bulunmayacağım da.
Ne güzel ya.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Merhaba. Kayıttasın şu anda. Bana bir yeteneğini gösterir misin?
Kayıtta mıyım?
Evet.
Göstereyim.
Bekliyorum. Ama geçersen arkandan küfrederim.
Alsak bir yetenekli bu.
<laughs> Güzel. Onunla yaşamak bir yetenek diyorsun.
Tabii canım.
Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler.
Güzel. Yayınlayabilir miyim peki?
Hayır.
Aa, neden?
Ya da yayınla da. Yayınla.
<laughs> Tamam. Kanalın adını bırakayım buraya. Yayınlıyorum. Görüşürüz. İsim neydi bu arada?
Yağmur.
Memnun oldum Yağmur. Görüşmek üzere. Merhaba.
Merhaba.
Bana bir yeteneğini gösterir misin?
Fenerbahçeliyim.
Ona az önce bir kız gösterdi kanka. <laughs> Onunla yaşamak bir yetenek dedi.
Aa dur yetenek. Bak şimdi eline bak, eline bak.
Bakıyorum. Oha. Güzel. Yayınlayayım mı bunu? <laughs> Güzel. Yayınlayayım mı bunu?
Yayını, sen yayınlıyor musun?
YouTuber'ım.
Valla.
Aha.
Adın ne?
Şöyle bırakayım kanalın adını.
Yaşar Ergü.
Tamam. Görüşürüz.
Yayınla tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Galatasaraylısın ya.
Evet, şu anda kayıttayım.
Evet, şu anda kayıttayım.
Bana bir yeteneğini gösterir misin?
Bana bir yeteneğini gösterir misin?
Kayda girdik olmaz.
Olmaz maalesef.
Neden? İstemezseniz yayınlamam.
Neden istemezseniz yayınlamam.
Ya şey ailemle problemim vardı o yüzden yani ailem kızıyor öyle şeylere.
Anladım.
Eğer bir yerde görürse babam sosyal medyada dolaşıyor bir yerde görürse çok kızar.
Anladım.
Tamam, yayınlamam o zaman.
Tamam, yayınlamam o zaman.
Ya bir yeteneğimiz var. Şarkı söyleyebiliyorum, gitar çalabiliyorum.
Şarkını dinlemek isterim.
Şarkını dinlemek isterim.
Hesabını verebilir sana.
Evet olabilir. Instagram hesabımdan dinleyebilirsin. Vermemi ister misin?
Tamam, alayım.
Tamam, alayım.
Şey ne?
Bir dakika.
Joe Verezo yazınca çıkıyor. Joe Verezo cover.
Yaz buraya, ben şey yapayım.
Yaz buraya, ben şey yapayım.
Bakayım.
Bakayım.
Senden de şu anda dinleyebilirim
Bir dakika.
Senden de şu anda dinleyebilirim ama.
ama. Okey, takip edeceğim.
Okey, takip edeceğim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
Evet şey. Ağlak bir sokaktayım. Sonunda ilerliyorum. Yaradan henüz geçmişim ve önümü göremiyorum.
Güzel.
Güzel.
Duvarlarına yazılmış kimin kimi sevdiği. Lambalar patlatılmış bir suç mahalli gibi. Şehrime bir gelmeye gör. Her virane saray olur. Beni tekrar sevme gör. Mapushane cennet olur.
Bunu sen mi yazdın?
Bunu sen mi yazdın?
Şehrime bir gelme gör. Her virane saray olur. Beni tekrar sevme gör. Mapushane cennet olur.
Gerçekten çok güzel.
Teşekkürler.
Gerçekten çok güzel.
Yayınlayayım mı burasını ya?
Teşekkürler.
Yayınlayayım mı burasını ya?
Hayır. Lütfen. Lütfen.
Tamam peki.
Tamam
Nasıl?
Ha şey bir de sizin hesabınız veya da nereden yayınlıyorsunuz ona bakabilirim.
peki. Nasıl?
Şöyle vereyim.
Şöyle vereyim.
Nereden?
YouTube.
YouTube.
Tamam. Bakarım ama lütfen yayınlamayın.
Instagram da aynı.
Instagram da aynı.
Lütfen yayınlamayın.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Takip.
Merhaba, bana bir yeteneğini gösterir misin?
Merhaba, bana bir yeteneğini gösterir misin?
Ne?
Bana bir yeteneğini.
Bana bir yeteneğini.
Yetenek. Sesini yap.
Merhaba.
Merak daha da.
Merhaba.
Bana bir yeteneğini gösterir misin?
Amca kaç yaşındasın hala oyun oynuyorsun ya.
Neyini?
Yetenek.
Kanka benim yeteneğim yok.
Kanka iyi sakso çeker bu.
Tövbe estağfirullah.
<laughs> Ben de sakso çekmem.
Onu şu anda gösteremezsin ama.
Kanka çeker.
Yo, istesem gösteririm.
Göster.
Videoları var şu arkadaşın ama şu an bir işi var.
Ha.
Yo, ne görmek istiyorum?
Sakso çekmeyi.
Ama sakso değil, başka şeyler gösterebilirim.
Ben başka bir şey gösterebilirim.
Ya abi iyi gidiyorsunuz.
Tamam.
Kanka kim bu? Kanka ben bunu
Gördün mü?
Gördüm. Yayınlayayım mı peki? Hello.
Hello,
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good. We can talk before.
I don't know. I don't remember.
Really?
I didn't remember. I forgot because I met a lot of people on ome tv.
Yeah. Okay, no problem.
That's why.
What's your name?
How my name's Sinta and what yours?
What?
My name's Sinta and what yours?
Manista. Good. I'm Yaşar.
Efendim?
Yaşar.
Oh, nice to meet you, yes, sir.
Nice to meet you. I have a question for you.
Okay, ask me.
What's your talent?
Talents.
Yeah, talent.
Oh, maybe I can.
Yeah.
Talent, talent, talent. I have a fashion cook, baking because I'm a mom. That's why my talent. I think I'm good chef for my son.
<laughs> Okay.
For my family, yeah.
Yeah, it's good. I am a YouTuber in Turkey.
Huh?
I content this.
Hi, you're a YouTuber.
Yes.
Do you recording?
Yes, I recording now.
Not? Ah, <laughs> what is your YouTube channel?
This is my YouTube channel name.
Oh, Yaşar Ergü.
Yes.
Doğru?
Yes.
Mm-hmm. Oh, okay. I will subscribe after this.
Teşekkür ederim.
Mm-hmm. Ah, rica ederim.
<laughs> Can you speak Turkish?
A little bit I can speak Turkish.
This is your talent.
Oh, maybe, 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 maybe. But I'm sure it's my talent because, like, my challenge to, how to say?
Yeah. Yes. Yeah.
This is my challenge to improve my skill about languages.
Yeah,
Because before,
I understand.